Parçada ayraçlarla belirtilmiş yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Bir şiirin kısa bir dizesi, bir romandaki kahramanlardan birinin bir cümlesi, televizyonda denk geldiğimiz bir haber, bazen alıkoyar uykumuzdan bizi bir gece yarısı. Şimdi üçüncü parantezden sonra yeni bir cümleye başlanıyor. Üçüncü parantezin öncesindeki cümle de tamamlandı. Devrik bir cümle burası. Çünkü alıkoyar ifadesi cümlenin yüklemi. Dolayısıyla bu cümle tamamlandığı için 3 numaralı boşluğa nokta getirilir. Ayrıca bir şiirin kısa bir dizesi, bir romandaki kahramanlardan birinin bir cümlesi, televizyonda denk geldiğimiz bir haber ifadeleri eş görevli söz gruplarıdır. Bunların arasında da sadece virgül kullanılır. Dolayısıyla 1 ve 2 numaralı boşluğa virgülü getirdik. Duygulanmak insanın ayırt edici özelliklerindendir. Duygularını kaybetmiş insan komut verilen bir robottan çok da farksız değildir ki, şimdi cümle burada tamamlandı. Çünkü daha sonraki ifadeye büyük harfle başlanıyor. Ancak bu cümlenin sonunda ki bağlacıyla bir vurgu yapılmış. Yani burada ünlem değeri taşıyan bir ifade var. Dolayısıyla 5 numaralı boşluğa gelebilecek noktalama işareti ünlem işaretidir arkadaşlar. Duygulanmak insanın ayırt edici özelliklerindendir. Şimdi burası bir yüklem. İnsanın ayırt edici özelliklerindendir. Bu bir yüklem. Duygularını kaybetmiş insan komut verilen bir robottan çok da farksız değildir ki. Çok da farksız değildir ifadesi de yüklem. Dikkat ederseniz birinci yüklemden sonra gelen duygularını sözcüğü küçük harfle başlıyor. Burada kısa bir bilgi verelim. Cümle büyük harfle başlar, yüklem, küçük harfle devam etsin, tekrar yüklem. Yani birden çok yüklem birbirine küçük harfle bağlanmış oldu. Birinci yüklemden sonra kullanılabilecek noktalama işareti virgül ya da noktalı virgüldür arkadaşlar. Şimdi normalde böyle cümlelerde birinci yüklemden sonra kullanılabilecek ilk noktalama işareti virgüldür. Ancak yüklem demek cümle demek. Yani şu birinci kısım da bir cümle, ikinci kısım da bir cümle. Bu cümlelerden herhangi birinin kendi ögeleri arasında virgül varsa bu virgülün bir tarafta olması yeterli. Artık arada birinci yüklemden sonra virgül değil noktalı virgül kullanılır. Şimdi dikkat ederseniz birinci yüklemin olduğu cümlenin içerisinde de virgül var. İkinci yüklemin olduğu cümlenin içerisinde de virgül var. Dolayısıyla 4 numaralı boşluğa gelebilecek noktalama işareti virgül değil noktalı virgüldür. Şimdi bizim noktalama işaretlerimiz şöyle sıralandı. Virgül, virgül, nokta, noktalı virgül ve ünlem işareti arkadaşlar. Buna göre de bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar.